Otur. Bana anlatmak istediğin bir şey var mı?
Ne gibi?
Mesela hayalle aranızda ne var? Oradan başlayabilirsin.
Nereden çıktı şimdi bu?
Efendim Duygu Hanım.
Lerza Hanım yarın bir kokteyle katılacak. Sen de onunla birlikte gideceksin.
Tamam peki saat kaçta?
Yarın erken gel konuşuruz.
Peki.
Üstüne de doğru dürüst bir şeyler giymeyi unutma.
Bu senin değil mi?
Evet.
O zaman neden sende değil?
Ee, şey, e, çünkü ben onun...
Çünkü Hayal'in yatak odasını unuttun değil mi?
Ne? Aslı.
Ya da belki de evinde unuttun. Orada olmak zorunda değil tabii.
Aslı.
Güven. Bu kız senin eski sevgilin falan mı?
Ya hay- hayır.
Aranızda bak bir şey var mı? Varsa bana söyle.
Tabii ki hayır ya.
O zaman neden ben bu yüzüğü onun evinde buluyorum acaba?
Ee,
Aman be kızım, kırk saattir dert ettiğim bu mu yani? Yüzüğünü burada unutmuş, ben de kaybolmasın diye eve götürdüm. <laughs> Yani kendisi dünya hayret arkadaşım, hiç merak etme.
Ya pardon. Öyle görünce insanın aklına başka bir şey gelmiyor işte.
Ama doğru, haklısın vallahi. Senin yerinde olsam ben de aynı şeyi düşünürdüm.
Ya niye kalktın?
gideyim ben artık, sonra görüşürüz.
Ben nereye gidiyorsun?
İşim var.
Ah. Gittikçe daha çok batıyorum, farkında mısın?
Tamam abicim tamam, ben parayı toparladım. Sen bana nerede olduğunu söyle, ben hemen geleyim halledelim işi. Ha? Yarın mı? Abi bugün halletsek olmuyor mu ya? Üf, tamam. Tamam anladım. Yalnız bak öyle sakın karavanı başkasına falan satayım deme. Yemin ediyorum külahları değiştiririz ha. D- tamam abi iyi günler hadi.
Akşam oldu Gıyza.
Ne? Bana guiza ha. Yaktım ulan çıranızı tamam. Servet'le Volkan'ı bana ver. Gazozuna. Hadi bakayım.
Tamam.
Servet, Volkan buraya gel. Nerede? At hadi.
Kolay gelsin Refik abi.
Hoş geldin Deniz, gel. Otursana. Sesin bayağı kötü geliyordu telefonda, bir yaramazlık yok değil mi?
Yok. Yani var aslında.
İzmir'e gitmekten vazgeçtim.
Hayrola? Çok kararlıydın son görüştüğümüzde. Bir şey mi var?
Ya belki anlatırım sonra.
Nasıl istersen.
Seni rahatsız ettim, kusura bakma ama... Benim işe ihtiyacım var da.
Aa, ne haber? Bulabildin mi Deniz'i? Buldum.
E kamerayı geri getirmişsin.
İstemiyormuş.
Nasıl ya?
Başkasının aldığını sanmış. Benim aldığımı öğrenince arıza çıktı.
Aman ya.
Al canım. Bu da param. Sağ ol.
Bu ne şimdi?
Bana verdiğin para vardı ya.
Ha?
Kamera için. Oh. Deniz sonra tekrar para verecekmiş bana. Ben sana beş yüz daha vereceğim.
Ya sorun değil de bu çocuk niye böyle yapıyor?
Bilmiyorum. Deniz'e sor. Sen ne yapacaksın bugün, evde misin?
Hiç evdeyim. Sen ne yapacaksın?
Bilmiyorum ki. Üstüme başıma bir şeyler almam lazım aslında ama... Lerzan Hanım'la kokteyle gidecekmişiz. Ne alacağımı da bilmiyorum. Sen de gelsene benimle.
Olur. Hem belki ben de bir şeyler alırım. Aa, sana ne göstereceğim? Sabah Metin abiye gittim ya.
Bu ne ya?
Ebru? Nasılsın?
E işte. Niye gitmedin sen?
Ee,
Neyse ya, bana ne. Ee, babam yukarıda mı?
aha, e, ben de onunla konuşmaya gelmiştim.
Bana göz kulak olmanı falan mı istedi yoksa?
Yo, seninle bir alakası yok. Burada çalışıyorum artık.
Aa öyle mi? Hayırlı olsun.
Sağ ol. Sen nasıl oldun? Toparlanabildin mi biraz? Anladım, konuşmak istemiyorsun. Eğer fikrini değiştirirsen beni arayabilirsin. Numaram Refik abi de var. Görüşürüz.
Görüşürüz. İşte sonra Metin abi geldi. Çocuklar vardı, pek konuşamadık. Gerçi konuşacak bir şey de yok. Hazır mısın canım?
Hazırım, geliyorum.
Ay bu bu eksikti.
Kim?
Niye geldin sen yine?
Bir de soruyorsun değil mi?
Atakan sakin ol.
Ben gayet sakinim, tamam mı?
Belli oluyor.
Hayırlı olsun, boşanıyormuşuz.
Ne?
Senin haberin yok muydu?
Yo.
Su Atakan'a boşanma davası açmış da.
Sen şaka mı yapıyorsun ya?
Evet açtım. Pişman da değilim. Ayaklarıma kapanmaya geldiysen boşuna zahmet etme canım.
Merak etme, onun için gelmedim canım.
Tahmin etmiştim zaten. O kadar heveslisin ki neredeyse zil takıp oynayacaksın.
Ben mi hevesliyim?
Değil misin ha? Geçen hafta buraya gelip elime para tutuşturmadın mı? Boşanalım demedim mi dedin?
Ama Atakan onları sana hani ya...
Halil tamam. Bırak nasıl biliyorsa öyle yapsın.
Yapacağım zaten.
Merak etme, hiç sorun çıkarmayacağım. Ondan sonra sen yoluna, ben yoluma. Halil hadi.
Geliyorum.
Oğlum ben hemen var ya seni çok kötü yiyeceğim, çok. Ya bir rahat yok mu kardeşim bize ya? Bir rahat yok mu ya? Oo. Alo? Buyurun benim. <laughs> Babacığım ne haber ya? Ne olsun? Ben hemen yaptım, onunla savaşıyorum. <laughs> Ya evet gelemedim bugün, bazı işlerim vardı. Ha bu arada gelince ufak bir sürprizim olabilir ona göre. Tamam gelince görürsünüz işte. Oo babacığım benim yayın saati gelmiş, ben onu unuttum. Hemen kapatmam lazım, tamam. Hadi tamam görüşürüz, bay bay. Ulan yayını unuttuk ya.
Güven almaya gelecek mi seni?
Aa, valla bilmiyorum, alacağım dedi ama bu aralar gıcıklı üstüne yani biliyorsun.
Ay evet, burada çalışmana taktı.
Yok sadece o değil, şu yüzük meselesine biraz bozuldu bence.
Yok ya, ne bozulacak? Hoşuna bile gitmiştir bence.
Aa niye?
Çünkü canım herkes kıskanılmaktan hoşlanır da ondan. Ne diyeceğim sana? O iş arıyordu değil mi?
Burada çalış demeyeceksin herhalde değil mi?
Ay tabii ki demeyeceğim. Kural bir, sevgilinin çalıştığı yerde asla çalışmayacaksın.
Ne diyeceksin peki?
Bak şimdi e, şurada duran adamı görüyor musun? Kapının yanında duran, kravatlı olan.
Hı.
İşte o buranın muhasebesine bakıyor. Yani eğer istersen onu şirketine aldırabiliriz Güven'i.
Hı, güvendi yarım saat sonra bileklerini kessin değil mi?
Ay geldi seninki.
Güven mi?
Ne diyorsun, gideyim konuşayım mı?
Yok, boş ver, değmez.
Onu demiyorum kızım, muhasebeciyi diyorum.
Ha, olur, sen bilirsin.
Sayın yolcularımız, Karakutu Hava Yolları'na ait K H yedi yüz doksan bir sefer sayılı uçağımıza hoş geldiniz. Güvenliğiniz için yapacağımız uyarıları dinlemeniz önemli rica olunur. Uçakta kalkış ve iniş sırasında kemer ikaz ışıkları yanarken cep telefonu, radyo ve kaset çalar, dizüstü bilgisayar ve benzeri pille çalışan aygıtların kullanımı yasaktır.
Hah, bu nasıl?
Ay güzel dedim ya Mine.
Peki, bu mu? Bu kırmızı mı?
Mineciğim, canım arkadaşım delirtme beni. Hepsi çok güzel. Bu kırmızıyı giy tamam mı? Benim gri ayakkabılarım var. Altına da onu veririm sana. Küçük de bir çantam var tamam.